Az önce de dediğiniz gibi yeni formatta ilk maç oynandı ve ilk defa kazandınız. İki formatta hocam bir kıyaslama yaparsanız hangi formatın siz Okan Buruk olarak doğru olduğunu düşünüyorsunuz? Bu yeni formatta deplasman usulünün olmadığı için bazı karışıklıkları beraberinde getireceğini düşünenler var. Öte yandan maç sayısının artmasını futbolu olumlu yönde etkileyeceğini düşünenler var. Siz Okan Buruk hocam olarak hocam hangi formatı daha doğru buluyorsunuz? Bir de bir sorum daha olacak, onu da bitirdikten sonra sorayım.
Ben ilk evet. Tam ilk açıklandığından itibaren yani daha zevkli, yani kazanmanın daha değerli olduğu bir format olduğu için, yani önceden gruplarda mesela geçen sene biz onu yaşamıştık. Bayern Münih gruptan çıkmayı garantiledi. Rotasyon yaptı. Yani 5. maça rotasyonlu bir kadroyla çıktı. Artık kimse rotasyon yapmayacak veya her maçı kazanmak için oynayacak. Bence bu anlamda güzel. Maç sayısı biraz iki tane arttı. Bu tabii ki ekstra bir yük üzerimizde. Yani bir yandan şunu da düşünüyorum. Tabii Şampiyonlar Ligi'ne giremedik diye çok üzüldük. Ama Avrupa Ligi bizim için önemli bir hedef. Maç sertliği Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz çok daha fazla oluyordu. Buradaki maç sertliğini bu anlamda biraz daha düşürebileceğimizi düşünüyorum. Yani birçok maçta yine bütün oyuncularımızı kullanabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden yani bu formatı genel olarak zevkli olacağını düşünüyorum. Yani ilk 8'in içerisinde olmak da bence bizim için önemli bir hedef. 16'ya girerseniz tabii ki seri başı oluyorsunuz bir sonraki turda. Yani o da önemli. O yüzden her maç, her galibiyet çok değerli.